Türkiye Futbol Federasyonu'nda 3 ay içinde seçim yapılması bekleniyor. Sürpriz bir istifa hocam, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Benim için gerçekten sürpriz oldu. Gerçi son dönemde sorunlar katlanarak Futbol Federasyonu'nun omuzlarına yükleniyordu. Ama buna rağmen sezon bitmeden önce böyle bir gelişmeyi beklemiyordum. Kulüplerden yola çıkarsak bir ara Fenerbahçe'nin istifa çağrıları had safhadaydı. Daha sonra hatta son zamanlarda bu tamamıyla Galatasaray'a döndü. Hatta Burak Elmas geçen hafta bile federasyonla ilgili o tür açıklamaları yapmıştı. Ama tek neden bu olmaması gerek. Zaten daha önceki Mali Genel Kurul'da da yargı kurullarının tamamıyla değiştirilerek seçilmesi konusunda Kulüpler Birliği federasyondan birçok şeyi istemeye, hatta onları yönetmeye talip olduğunu söylemişti. Yayın ihalesi dahil. Bu dönemde ihale sonuçlanmadı. Diğer taraftan 13 hakem ve gözlemciler sözleşmeleri tek taraflı feshedilince tahkim kurulu bunu iptal edince ortalık iyice karıştı. Yani listem çok geniş. Bu kadar istifanın olduğu yerde istifa etmeyen bir futbol <laughs> federasyonu kalmıştı. Maalesef onu da yaşadık. Türk futbolu adına gerçekten çok üzücü, çok kayıp. Günümüzde artık hiç kimse imzaladığı sözleşmeyi son anına kadar yerine getirme imkanını yakalamıyor. Herkes önceden gidiyor. Teknik adamlar başta olmak üzere. Türk futbolunun marka değeri bu şekilde de azalıyor. İhalenin olmaması da veya olacaksa da çok düşük rakamlar olması bunu net bir şekilde gösteriyor. Türk futbolu bence tamamıyla erozyona uğramaya devam ediyor.
Ahmet Ağaoğlu'nun hemen adı geçti ve jet bir yalanlama geldi başkandan. Mehmet Yılmaz.
Adının geçmesi tabii ki güzel bir olay. Yani herkes ister Futbol Federasyonu başında olmak, Türkiye'yi böyle bir şekilde isminin alınması ama Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun zaten kendi açıklaması da var. Böyle bir şeye girişeceğini ben de düşünmüyorum. Ama tabii onun isminin geçmesi de tabii ki insan için, kulüp için de önemli bir şey. Bakıldığı zaman da bundan sonraki süreçte bence hem Kulüpler Birliği hem de Trabzonspor Başkanı olarak görevine devam edecektir.
Zaten açıklaması da şöyle diyor. Allah'ın Trabzonspor bir faniye futbol aleminde bahşettiği en güzel, büyük, onurlu yerdeyim ben. O da Trabzonspor Kulübü Başkanlığı'dır.
Evet.
Türk futbol dünyası içinde gönüllü olarak Trabzonspor Kulübü Başkanlığı'nın ötesinde çok farklı bir mevki peşinde olan bir insan değilim. Kulübüme hizmet etmek için futbolun içindeyim. Farklı hesabı olan insanlar varsa o hesabın peşinden gitsin, o benim sorunum değil dedi.
Başkan zaten hangisine yetişecek? Yani iki tane çok büyük yere zaten biri Trabzonspor, yani o da çok büyük bir merci.
Hem Kulüpler Birliği hem Trabzonspor.
Şimdi böyle bir yerde bir de olduğu zaman hangisinin altından kalkacak ki? Ama dediğim gibi insan olarak ne olursa olsun o göreve seni layık görmeleri de önemli bir şey.
Sayın Servet Yardımcı vekaleten.
Devam edecek. Seçim yapılana kadar Gökhan Keskin. Yeni bir dönem başlayacak sonrasında. Seçim atmosferi başlayacak. 3 ay içinde de seçim yapılması gerekiyor.
Futbolda action hiç eksik olmuyor ama iyi yönde değil maalesef. Kulüplerimize benzemeye başladı artık. Kulüplerimize de bir türlü olaylar bitmiyor. Bu federasyonda sirayet etti. Normalde baş neyse ayaklar da oydu ama bu sefer ayaklardan başa sıçradı gibi oldu. Bundan da bir ay önce herhalde MHK bir karar aldı. Bence zamanlaması yanlıştı. Yani karar netice doğru olabilir ama zamanlaması yanlıştı. Onun peşine mahkemeye gidildi ve mahkemenin sonuçta federasyona bağlı olan, bağımsız bir kurul olan tahkimden geri döndü. İtibarı iade edildi bu hakemlerimize. Tabii bunu yapan MHK federasyonun kurullarından biri. Bu olduğu zaman yanılmıyorsam bir yönetici istifasını verdi. Bu aralar bekleniyordu. Bir kaosa giriyor yavaş yavaş. Çünkü yayın ihalesi gibi önümüzdeki sezonu ve ondan sonraki sezonları ilgilendirecek çok önemli olaylar var şu anda. Kulüpler bu ihaleye dört gözle beklerken, bugün ihale ile ilgili sonuçları beklerken bir anda federasyonun istifa etmesiyle her şey darmadağın oldu. Liglerin bitmesine şurada çok kısa bir mesafe yol kaldı. Keşke eğer böyle bir niyetleri varsa bile bu ligi bir şekilde bitirip ondan sonra geleceğe oturup hep birlikte karar verselerdi. Bence çok erken alınmış bir karar ve gereksiz bir karar. Ama kurullar da kendi içinde bir takım uyumsuzlukları var, hesapları varsa nasıl kulüpler devamlı şekilde birbirlerini suçluyorsa baktığınız zaman federasyonun kurulları da kendi içinde birlik değil demek ki. Bu da problemleri büyütüyor. Herhalde 2 ay içinde yeni bir seçim olacak ve başkan belli olacak. İnşallah Türk futbolu düzlüğe çıkar diye düşünüyorum. Yani oturup herkesin el birliğiyle birbirlerine yardımcı olup bu düzlüğe çıkmamız lazım.
Zor bir dönemde başkanlık yaptı aslında Sayın Nihat Özdemir. Pandemi süreci, sonrasında yaşananlar, Avrupa Futbol Şampiyonası'na gitti milli takımımız. Milli takımda teknik direktör değişikliği oldu. Dünya Kupası'nın kapısından döndük ve bir de bir sona ermiş oldu Ceyhun Barış.
Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Yani kararını vermiş Sayın Başkan Nihat Özdemir.
Büyük emek verdi ama onun altını çizmek lazım. Teşekkür etmek lazım Sayın Özdemir'e.
Mutlaka yani o kurumun başındaki her, tabii canım yani hiç yani bir yerin başında olmak, bir yeri yönetmek hiçbir şekilde kolay değil.
Kolay kolay bir görev değil.
Ne olursa olsun bir çaba harcıyorsunuz, bir zaman harcıyorsunuz. Stres oluyorsunuz, sıkıntılarınız oluyor, zorluklarla uğraşıyorsunuz. Tabii kolay değil. Gökhan Hocama katılıyorum. Yani ligin bitmesine çok az bir süre kalmış.
Biraz erken alınmış karar, gerekçeli bir açıklama da yok anladığım kadarıyla. Hani bir sebep yok. Hani başarısızlıktan dolayı bırakıyorum, işte Dünya Kupası'na gidemedik ondan sebep ya da hani artık ben bunu kaldıramıyorum, bu stresi yaşayamam diye bir gerekçeli bir açıklama da olmadığı için hani bilmiyoruz. Sonra gelecek kim? Birkaç isim geçiyor. Yani bugün gün içinde birçok sosyal medya hesabında sürekli isimler geçti. Sürekli de geçmeye devam ediyor. Biraz önce senin Mehmet'e sorduğun gibi Ahmet Ağaoğlu. Bilmiyorum. İşte Servet Yardımcı Başkan şu an vekaleten devam ediyor. Süreci görmek lazım. İnşallah hayırlısı olur. Zaten dediği gibi Gökhan Hocam'ın söylediği birçok şeye katılıyorum. Bir kaos içindeyiz zaten. Hani futbol olarak bir kaos içindeyiz. Küçücük şeylerden mutlu olmaya çalışıyoruz. Ama maalesef sürekli bazı şeyler üst üste geliyor. İnşallah hem Sayın Nihat Özdemir'in istifası hem de yerine gelecek şahıs, kişi, isim kimse bilmiyorum. O belli olacak. Sen de söyledin 3 ay içerisinde.
Yine şeye geldi işte, zamanlama doğru mu? Yani 7 hafta kalmış.
O umarım futbol için, Türk futbolu için inşallah hayırlı olur. Dedim ya, hem Nihat Özdemir'in istifası hem gelecek kişinin katkısı inşallah hayırlı olur.
Evet.
Onun haricinde söyleyecek çok fazla bir şey yok.
Bir kez daha teşekkür ederim Sayın Özdemir'e. Zor bir süreçte görev yaptı ve bugün kendi isteğiyle görevinden ayrıldı, istifa ettiğini kamuoyuna deklare etti.
Herhalde bir açıklama da olacaktır değil mi? Yani nedenlerle ilgili bir açıklama olacaktır. Yani Sayın Nihat
Yok mu öyle bir açıklama?
Ya istifa
Başkan'dan böyle bir yani
Yani
kararını isterse açıklar Sayın Başkan.
işte keşke açıklasa da
Bekleyip göreceğiz.
belki
görsek yani.
İşte şey zaten Cüneyt, sıkıntı orada.
geçtikten sonra süre bizde hemen açıklanmıyor zaten.
Yani bir şeyler oluyor. Hani gündem içerisinde, futbolun içerisinde bir şeyler oluyor. Ama biz hiçbir şey duymuyoruz. Sadece Nihat Özdemir Başkan istifa etti. Sebep? Sebep yok. Sebebi bilmeden yorum yapmak da ya da eleştirmek de ya da konuşmak da çok şey değil, muallakta kalıyor, boşlukta kalıyor.
Resmi açıklamada Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun bugün yaptığı toplantıda Başkanımız Sayın Nihat Özdemir görevinden istifa etmiştir.
Tabii.
Yönetim Kurulu'nun aldığı kararla Türkiye Futbol Federasyonu'na Başkan Vekili Sayın Servet Yardımcı vekaleten başkanlık edecektir denildi. Resmi açıklama bu şekilde.
Biz hep şeffaflıktan bahsediyoruz. Hatta son dönemde sık sık kulüp başkanlarından veya yöneticilerden özellikle bir konuşursam yer yerinden oynar açıklamalarını sürekli duyuyoruz.
Konuşsunlar değil mi hocam?
Ama şeffaf olmayı iddia eden bu insanlardan ben şimdiye kadar hiçbir zaman şu kadarcık şeffaf bir açıklama görmedim.
Görelim.
O yüzden sevgili Gökhan Hocam da o gerekçeli kararı maalesef duyamayacağız gibime geliyor.
Ama yani
Bugün de aynı şeyi ben söyledim.
Sesli geliyoruz, sessizce gidiyoruz hiçbir şeyi açıklamadan.
Hakikaten bir kaos. Yani şimdi kulüplerimize bakıyoruz. Galatasaray'da bir kaos var. Sayın Burak Elmas federasyon hakkında konuşuyor. Yani iyi değiller diyor. Aynı şekilde Fenerbahçe o yönetimsel demeyeyim de işte teknik adam arayışları yaparken o ara federasyon tarafından aklını devamlı şekilde federasyona bu üstüne gelen MHK aynı şekilde yani kurullarından bir tanesi sonuçta federasyonun onayını alıp yapılan bir olay ve federasyon içinde bağımsız olan bir tahkim kurulundan yani geri dönen bir olay. Sonuçta altında imzanız var ve geri dönüyor. Baktığınız zaman hakikaten yönetimsel açıdan da bu federasyon kurullarının arasında da bir problem var. Sanki yer kapma kavgası gibi bir kavga var herhalde.
Şimdi Burak Elmas, yanılmıyorsam geçen haftaydı, federasyonun altına oyuyorlar diye bir cümle kullandı. Yani bu istifadan sonra başkanın da orada çok şey bildiğini ben kendi adıma düşünmeye başladım. Yani daha önceden onların bildiği, bizim bilmediğimiz çok şey varmış demek.